Arkadaşlar bugün P S P tanıtımını yapacağım. Bakın şöyle Sony P S P iki bin galiba. Yani onu tam öğrenemedim. iki bin veya üç bin. iki bin gibi duruyor. Yani klasik bir P S P. Şöyle göstereyim. Analog falan var, klasik. Yani şu şurasını gösterirsem burası kamera girişi ve işte bilgisayara bağlamak için, oynatmak için. Burası bakayım. Burası şey kısmı, ismini unuttum. Memory stick kısmı, stick. Memory stick kısmı bakın. Şöyle göstereyim. En kullandığım memory stick bu. Bakın şöyle. İçine şunu koyuyorsunuz. Type-C kart, kartı, sonra onu içine atıyorsunuz falan işte öyle. Şöyle. Tamam. Şimdi bakın. Ee, arkasında işte P S P yazıyor. Bakın. Burada şey ismini unuttum. Bat bataryası var. Şuraya. Heh. Şimdi bakın bataryası gelecek. Şu... Hadi ya. Evet. Çıkacak. Hadi. Arkadaşlar çıkartıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar çıkardım. Devam ediyoruz. Bakın bataryası şöyle hemen çıkartayım. Şöyle Sony P S P batarya pack. İşte böyle arkası böyle işte. Bakın arkasında Wi-Fi falan bağlanabiliyor falan yazıyor. Odaklan. Kamera. Kamera odaklan. Bu elime bir odaklansın. Odaklanmıyor ya. Heh, tamam odaklandı bakın. Şunu şöyle bir takayım hemen. Videoyu pek uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen kısa bir tanıtım olsun.
Hadi. Tamam, kapandı arkadaşlar. Burası C D U M D yeri. Şöyle göstereyim. Bakın U M D yazıyor zaten. Buradan C D'li oyunlar oynamak için. Ben de sadece bir tane Formula bir oyunu var. C D'li. Bakın şöyle. Klasik C D'ler. Ama benim elim normal şöyle. C D yani şu kadarcık bir şey yani. Çok küçük. Yani tanıtımı yani şuraya göstereyim. Şurası bakın mikrofon, yani kulaklık girişi. Odakla, kamera netle. Kamera odakla, odakla. Heh, odakladı. Şurası işte televizyona bağlamak için falan. Şarj yeri. Ya odakla. Odakla. Heh. İşte şarj yeri falan, bakın şurası. Power yeri, kitleme yeri falan. Tuşları var klasik. Zaten burada R L falan var. Yanında memory stick var. Burada klasik analog var. Şu falan var. Şurada home var. İşte ses açma var. Müzik var. Ekran ışığı kısmı, select start falan. Böyle yani arkadaşlar. P S P. Arkadaşlar yani daha son olarak yani gösterebileceğim şeyler şunlar. Yani daha çünkü gösteremem. Şurada P S P falan yazıyor işte. Oynayabiliyorsunuz. Şurada hoparlörü var. Burada da var hoparlörü. Burada yok bunda. Aynı şekilde burada da yazıyor arkadaşlar işte. Arkadaşlar yani daha göstereceğim bir şey kalmadı. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ters tutuşum vardı. Şimdi o zaman kapatalım. Bye.